Umut Akdoğan, Ekrem İmamoğlu yolsuzluk operasyonu kapsamında tutuklanan İmamoğlu, Murat Ongun, Buğra Gökçe, Resul Emrah Şahan, Necati Özkan arasındaki kuryelik sistemini ifşa etmiş.
Evet.
İfşadan sonra örgüt üyeliğinden yargılanan başka isimler de cezaevlerine gönderilmiş. Şimdi iddialar şunlar: İmamoğlu'nun sanıkları koordine ederek ifadelerine müdahale etmesi, Murat Ongun ve diğer isimlerin avukatları aracılığıyla hem kendi aralarında haberleşmesi hem de itirafçıları tehdit etmesi. Ayrıca da delil karartmaya yönelik emir vermesi.
Evet. Nasıl düzen?
Yani çok iyi kurmuşlar.
Çok iyi değil mi?
Aynen.
Yani içeride olmalarının hiçbir anlamı yok.
Bayağı iyi kurmuşlar.
İçeriden de örgüte talimat verebiliyor. İçeriden de belediyeyi yönetebiliyor. İçeriden de şu gelsin, bu gitsin, şu sussun, şu konuşsun, şu şöyle konuşsun diyebiliyor. O zaman hiç tutuklu olmalarının, cezaevinde olmalarının hiçbir anlamı yok. Bence salıverilsinler yani. Dışarıda ne yapabiliyorlarsa zaten cezaevinde olmak demek ne demek? Sen delil karartma, kimseyi tehdit etme, kimseyi yönlendirme demek değil mi? Yoksa tutuksuz yargılanma diye bir şey var Türkiye'de yani. Örgütlü suçlarda böyle bir şey yok bu arada. Yani İmamoğlu dosyası örgütlü suçlara giriyor. O zaman tutuksuz yargılansalardı yani. Ekrem Bey böyle hani her zamanki gibi sen şöyle yap, sen böyle yap falan deyip yönlendirseydi örgütünü yani. Ama bir yiğit çıktı, Umut Akdoğan. Vallahi tebrik etmek gerekiyor kendisine. Başarılar dilemek gerekiyor. Kendisi de bu arada yani Ekrem Bey'e de yakın bir isimdi. Ama en son bu olayı patlatana kadar yani. Şöyle bir isim kendisi. Bunu çıktı faş etti. Savcılıkta şöyle yaptı. Öyle mi? Tamam. Murat Ongun seni Edirne'ye alalım dedi. Diğerini Kocaeli'ye gönderdi. Diğerini Sakarya'ya gönderdi. Bunları dağıttı. Burada devlet çok anlayışlı davranıyor. Tamam mı? Çok anlayışlı davranıyor. Devlet avukat görüşmelerine sınır koymuyor. Devlet dışarıdan gelen misafirlerle görüşmelerde bir sınır koymuyor. Devlet istese bu sınırı çok güzel koyar. Ama sen o küçük planlarınla, avukat ağınla beraber devletin bu müsamahasını istismar ettiğinde devlet diyor ki yani yapamazsın bunu. Sen cezaevinden senin hakkında itirafçı olan, itirafçı sayısı ne kadar ulaşmış biliyor musun?
Kaç olmuş? 16'ydı en son.
50. 50'yi aştığını duydum en son. Evet. Sen bunu yapamazsın. Sen gidip ifade veren, itirafçı olan, şikayetçi olanları tehdit edemezsin. Tamam mı? O yüzden Umut Akdoğan'a gerçekten bir plaket meleket falan bir şey verilmesi lazım yani bence.